Fatih Sultan Mehmet hakkında bildiğiniz her şeyi unutun. Tarihin en büyük zaferlerinden birinin sahibi olan bu padişah, sadece savaşçı değil, aynı zamanda bir vizyonerdi. Genç yaşta Konstantinopolis'i fethetme planları yapmıştı. 12 yaşında bile bu hedefin peşindeydi. İslam dünyasında devrim yaratan İstanbul'u fethedip, İstanbul ismini seçerken sadece zaferi değil, kültürel bir simgeyi de düşündü. Savaşta kullandığı devasa kuşatma topları ile sadece surları yıkmakla kalmadı, aynı zamanda psikolojik savaşın da ustası oldu. Batı'yla bilimsel bağlar kurarak, Rönesans'ın etkilerini Osmanlı'ya taşımayı başardı. Peki ya onun gizli elçileri? Fatih, zaferini sadece askeri gücüyle değil, diplomatik zekasıyla da sağlamlaştırdı. Fatih Sultan Mehmet, sadece Osmanlı'nın değil, tüm dünyanın kaderini değiştiren bir liderdi. Peki, sen bu gizemli gerçekleri daha önce duydun mu? Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın.